Evet, merhaba. Burası bir oyun parkı değil. Eğlenceli görünüyor ama burası ergoterapi yeri. Alanya Ergoterapi Kliniğindeyiz. Duyu bütünleme odası burası. Gördüğünüz gibi. Şu anda sizin sorularınız için buradayız. Hocamızı tanımak istiyoruz. Tanıyabilir miyiz?
Ben Harun, Alanyalıyım. Ee, İstanbul Bilgi Üniversitesi Ergoterapi lisans mezunuyum. Alanya'da Ergoterapi Danışmanlık Merkezi'ni açtım. Burası bir duyu bütünleme odası. Bu klinikte farklı farklı çocuklarla iletişim halindeyiz. Aktivite temelli olarak rehabilitasyon yapıyoruz. Ve e, terapilerimiz öyle ya da böyle muhakkak fayda sağlıyor. Bu ergoterapideki duyu bütünleme olayı bir teknik aslında. Yani ergoterapi normalde çok geniş bir meslek dalıdır. Felçlilerden tutun bağımlılara, ofis çalışanlarına, postür problemlerine gibi gibi birçok şeyle ilgileniyoruz aslında. Ama duyu bütünlemeye geldiğimiz zaman çocukların şimdiki ve ileriki karşılaşabileceği herhangi bir problemi çözebilmeleri adına yaptığımız şeyler bir binanın kolonları gibi aslında. Yani çocuk buraya geldiği zaman kendi vücudunun kolonlarını oluşturmuş oluyor. Bundan sonrası sadece duvarları döşemekte.
Hocam burası park alanı gibi. Ama park değil. Ben geldim, zıp zıba bindim, eğlendim. Tamamen farklı bir terapi odası, duyu odası dediniz.
Zaten buranın amacı o. Bir çocuk buraya girdiği zaman istediği, hayal ettiği, buluşmak istediği her şey aslında burada var. Salıncağı olsun, trambolini olsun, kaydırağı, top havuzu vesaire. Zaten çocuğun bunlara ihtiyacı olduğu için bunları seviyor. Bunlara ihtiyacı olmasa çocuk gelip burada eğlenmez. Park gibi olmasının sebebi bu zaten. Parkların da yapılma amacı bu. Çocukları eğlendirmek, vakit geçirmek. Ama bizdeki amaç bundan biraz ayrılıyor. Biz burada çocuğun duyularına ne şekilde hitap etmemiz gerektiğini biliyoruz ve o şekilde çocuğun duyusunu aç bırakıyoruz ya da doyurmaya çalışıyoruz. Bu şekilde çocuk duyusunu stabil bir şekilde kullanıyor.
Çocuklar çok seviyor mu? Bazı çocuklar ayrılmak istemez parklardan. Ben öyle konuşacağım. Bu odadan ayrılmak istemiyorlar mı?
Evet, genelde yaşadığım bir problem. Çocuklar geliyor ve buradan çıkmak istemiyorlar açıkçası. Çünkü bazı oyuncaklar gerçekten onların ihtiyacı olana hitap ettikleri için çocuk buradan çıkmak istemiyor. Yani onu sonuna kadar almak istiyor ama e, burası seans olayı olduğu için ve birebir çalıştığımız için bazı çocuklara bir seans açıkçası yetmiyor ve e, ailelerle de konuşup program yaparak haftada iki seans veya fazlasını konuşarak hallediyoruz. Bunu bir şekilde yapıyoruz yani.
Hocam hangi durumdaki çocuklar bu terapiyi kabul ediyor, geliyor?
Görebildiğiniz her çocuğun aslında duyu bütünleme alması lazım. Çünkü bu fizyolojik ve beyinde olan bir durum.
Biz dışarıdan bir şey vermiyoruz. İlaçlı bir şey veya ekstra dışarıdan vücuda verilen bir şey yok. Tamamen çocuğu kendi aklı, zihni, vücudu kullanılarak yapılan şeyler olduğu için bir sınırlama yok açıkçası. Ama sorarsanız hani özellik olarak spesifik belli şeyler var mı diye, otizm var, dikkat dağınıklığı, hiperaktivite gibi bunun gibi e, problemler daha çok geliyor açıkçası.
Hocam, kimler ergoterapi almalı?
Aslında size şöyle söyleyeyim, gördüğünüz her çocuğun ergoterapi alması gerekiyor. Çünkü bu e, bilişsel, zihinsel ve fiziksel olan bir şey olduğu için tamamen çocuğu desteklemek amaçlı. Normal herhangi bir çocukta ergoterapi alması gerekiyor. Ki ihtiyacı da var zaten. Pandemiden dolayı şu an çoğu çocuk evde olduğundan dolayı duysal olarak sıkıntılar var çoğu çocukta. İşte çok hareketlilik, arkadaşlarıyla, akranlarıyla sohbet edememe, sosyalleşememe, onlarla oyun oynayamama gibi problemler yaşıyorlar. Ee, onun yanı sıra özellikle spesifik olarak otizm, dikkat dağınıklığı, hiperaktivite, özel öğrenme güçlüğü yani disleksi gibi e, problemleri olanları da alıyorum.
Danışanlarınız en çok hangi problem için geliyor?
Her çeşitten geliyorlar ama daha çok dikkat dağınıklığı için geliyorlar. Çünkü dikkat dağınıklığının sebeplerinden birisi duysal olduğu için, yani duysal açlığı olduğunu düşünün bir çocuğun, hareket açlığı olduğunu düşünün. Çocuk sürekli hareketli veya görsel bir açlığı var. Çocuk sürekli bir şeyler, hareketli nesneler görmek istiyor. Bulunduğu ortamda hareketli bir nesne varsa örneğin, çocuğun otomatikman dikkati dağılıyor. Ve e, bu duyular tamamen düzgün çalışmadığı zaman kim olursa olsun dikkati dağılıyor. O yüzden daha çok dikkat dağınıklığı geliyor bana. Söylediğim ilk şey, telefon, tablet, televizyonu keseceksiniz. Bir ay sonra geldikleri zaman aileler teşekkür ediyorlar. Hani biz bu kadar zarar verdiğini bilmiyorduk diyorlar. Telefonla ilgili olarak yaş çocukların yaşları büyüdükçe bağımlılık seviyeleri artıyor aslında. Yani o bağımlılıktan kurtarma durumu daha da zorlaşıyor bizim için. Ama yaş ne kadar küçük olursa telefon ve tabletten uzaklaştırmamız o kadar kolay oluyor aslında. Hani yaş büyüdükçe tamamen bıraktıramayabiliyoruz ama ciddi manada zamanı azaltırız.
Danışmanlığınıza nasıl ulaşabilirler? Nasıl sizi buluyorlar?
Öncelikle bazı doktorlar bana yönlendiriyor veya psikologlar, psikiyatriler. Onun haricinde Instagram'dan, Google'dan veya YouTube'dan bana ulaşabilirler. Ee, mesela Anamur'dan gelenler var, Gazipaşa'dan gelenler var, Manavgat'tan gelenler var ve yine Alanya'nın her tarafından gelenler bulunuyor.